Hepinize merhabalar. Dersimiz birazdan başlıyor. İyi dersler.
Konumuz ünsüz benzeşmesi. Arkadaşlar, kelimenin son ünsüzü önemli. Bakın, fıstıkçı Şahap. Bunu söylüyoruz, ezberliyoruz. Ama ünlüler önemli değil. I'lar yok. A'lar yok. Sadece F, S, T, K, Ç, Ş, H, P önemli. Kelimenin son ünsüzünde bunlar var. Ve bir ek geliyor. Mesela ekte C var, D var. Sonra bu ekler arkadaşlar Ç ve T oluyor. C, Ç oluyor, D, T oluyor. Size bunlar lazım. Mesela kelimemiz kitap. Son ünsüz bakın P nerede? Burada var bakın. Ve ekte D harfi var. D ne oluyor? T oluyor. Yani kitapda değil, kitapta diyorum. İkinci kelime yurt. Son ünsüz T arkadaşlar. Bakın burada. Ve ekte D var. Dan eki. Yurtdan demiyorum. Yurttan diyorum arkadaşlar. Kelime simit. Son ünsüz T. Bakın F, S, T burada. Ve C eki geliyor. Ama simitci demiyorum. Simitçi diyorum. C, Ç oluyor. Kelime Türk. Son ünsüz K. Bakın F, S, T, K burada. Ve ekte C harfi var. Türkçe demiyorum. Türkçe diyorum. C, Ç oluyor arkadaşlar. Tekrar bakın. D, T, D, T, C, Ç, C, Ç. Mesela kuş, ağaç, ta. Son ünsüz Ç arkadaşlar. Ekimiz normalde da, D ama Ç var. Ta oluyor. Kuş, ağaç, ta. Çocuklar parkta. Son ünsüz K. F, S, T, K. Evet. Ekimiz normalde da ama parkda demiyorum. Parkta diyorum arkadaşlar. Öğrenciler sınıftan çıkıyor. Kelime sınıf, son ünsüz F, F, S, evet F. Ek danden eki. Bu dersi gördük, ayrılma durumu. Ama sınıftan demiyorum, sınıftan diyorum.
Mert köpekten korkuyor. Bakın son ünsüz K, köpekten demiyorum, köpekten korkuyor. Ben Türkçe öğreniyorum. Türkçe demiyorum. Bakın Türkçe diyorum. Yusuf ünlü bir kebapçı. Son ünsüz P arkadaşlar. Gelen ek C, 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 C eki ama ç diyorum. Kitapçı diyorum.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.